Ve biz ne olursa olalım dedi. Bu koalisyonla A K P'de yapmak zorunluluğumuz var. İleride puanımız düşse dahi Türkiye için bu bedeli ödemeye razıyım dedi. Hiçbir siyasi parti lideri hiçbir zaman bunu, bu riski göze alamaz. Ama Sayın Genel Başkanımız ülkesini düşündüğü için, Türkiye'sini düşündüğü için partisini ikinci plana atarak ilk önce Türkiye dedi. Biliyorsunuz otuz gün bir süreç devam etti. Komisyonlar kuruldu. İkinci grup toplantımızda, yani Başbakanla görüştükten sonra bize bir açıklama yaptı milletvekillerimize. Şunu dedi: A K P sadece bizi tanımak istiyor dedi. Koalisyon kurmayı düşünmüyor. Sadece üç ay seçim koalisyonu kurarak ülkeyi seçime götürmek istiyor. Bizim orada beş şartımız vardı arkadaşlar. A K P on üç yılda beri yönettiği bu ülkede, üzülerek söylüyorum, gırtlağa kadar yolsuzluğa batmış. Bir tane bakanlık değil, bir tane genel müdürlük bile paylaşmak istemiyorlar arkadaşlar. İki tane bakanlık verse, üç tane bakanlık verse bütün pislikleri ortaya çıkacağı belli. Bir milyon, bir trilyon dolarda bahsediliyor arkadaşlar. Bir trilyon dolarda bahsediliyor. Onun için bu bir Kasım'da olacak seçim gerçekten çok önemli ülkemiz için. Bu bir var olma savaşıdır. Ya Sayın Cumhurbaşkanı Rize'de de açıkladı. Ben sistemi değiştirdim. Siz sadece anayasayı benim sistemime göre uygulayacaksınız dedi. Yine de yaratacaksınız dedi. Ben zaten sistemi değiştirdim dedi. Yani demokrasiyi, yani parlamenter sistemini değiştirdim dedi. Açık ve net söylüyorum. Kendisi de söyledi yani. Rize'de basın açıklamasında bunu zaten bütün topluma deklar etti arkadaşlar. Oradaki bütün ülkelerle sorunumuz var. Şu an Sayın Cumhurbaşkanımız Orta Doğu'ya hiçbir ülkeye gidemiyor. Hiçbir ülkeye. Suriye'yi biliyorsunuz. O zaman Sayın Genel Başkanımız bu Suriye'nin iç işlerine karışma. Bu bizde de patlar dedi. Bizi dinlemedi. Son durumu görüyorsunuz. IŞİD diye bir bela çıkardı. Irak, Libya, tonlarca iş adamımız orada milyarlar dolarca iş yapıyor.
Tonlarca ihracat yapıyorduk. Ne oldu şu an? Ben on beş gün önce Urfa'daydım arkadaşlar. Bir tane kamyon çalışmıyor. Esnaf perişan durumda. Halk tarafından seçilmesi gerektiğini savunur. Atatürk çıkar der ki arkadaşlar, eğer halk tarafından bir cumhurbaşkanı seçilirse bu üç beş sene sonra tam diktatör olur. Onun için size bir gün gelecek Türkiye saman ithal edecek deseydim bu adam kafayı kırdı dedi. Hayal kuruyor dedi. Hayaldi ama üzülerek söylüyorum iki bin on beş gerçek oldu. Türkiye saman ithal ediyor arkadaşlar. Tarım ülkesi olan bir ülke, hayvancılık ülkesi olan bir ülke şu an ithal ediyoruz. Dünyanın en pahalı etini yiyoruz arkadaşlar. Et.
Seçimden sonra Cumhuriyet Halk Partisi on dört ilke belirledi. Bu ilkeleri ben yeniden hatırlatmak istiyorum. Bunlar ülkenin, halkımızın beklediği, çözülmesini istediği e, sorunlar, ilkelerdir. Biz bunları hiçbir zaman unutmayacağız, unutturmayacağız, hatırlayacağız ve sonuna kadar da mücadelesini vereceğiz. Bunu herkes böyle bilsin.
Arkadaşlar samimi söylüyorum, Türkiye'nin kurtuluşu Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Bunu ben söylemiyorum. Bunu A K P söylüyor. Bunu ben söylemiyorum. Bunu M H P söylüyor. Bunu ben söylemiyorum. Bunu H D P söylüyor. Bunu iş adamları söylüyor. Bunu Avrupa Birliği söylüyor. Bunu Türkiye'deki, Avrupa'daki iş adamları söylüyor. Onun için bir Kasım'da H D P'nin hiç para sorunu yok arkadaşlar. Özellikle emanet olarak verdiğiniz oyları ve milletvekilleri tekrar Cumhuriyet Halk Partisi'ne geri istiyoruz. Bizim hedefimiz arkadaşlar tek başımıza iktidar. Tek başımıza iktidara geleceğimizde de adım gibi eminim. üç ayda beri yüz otuz tane milletvekilimiz inan ki gece gündüz seksen bir ilde çalışıyoruz. Nurhayat Hanım bizim Bursa milletvekilimiz. Pazartesi, salı günü Erzincan'daydık. Daha önce Urfa'ya gitmiştik. Ondan önce Diyarbakır'a gitmiştik. Yani bütün Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün milletvekilleri çalışıyor. Ben şunun inancını taşıyorum Aydınlı olarak. Aydın, Ege yani Akdeniz ve Marmara, Trakya'da göreceksin müthiş derecede bir patlama yaşayacağız.
Aydın'da yedi milletvekiline dört milletvekili almıştık. Şu anki anketlerde beş tane milletvekili çıkarıyoruz. İzmir'de de her bölgede ikişer milletvekili artırıyoruz. Bizim hedefimiz burada tabii ki tek başımıza iktidar ama hesaplarımıza göre iki yüz on civarında milletvekili bu dönemde çıkaracağız. Bu da hiç kimsenin kuşkusu olmasın arkadaşlar.
Eğitimle ilgili olarak dediler ki e, Cumhuriyet Halk Partisi İmam Hatipleri kaldırmak istiyor. O yüzden koalisyon kuramadık. Fakat bunun gerçek olmadığı tutulan tutanaklardan yazılı olarak anlaşılmıştır ve halkımıza izah edilmiştir. Son olarak bizim beş temel sorun olarak belirlediğimiz sorunların bugün en önemlisi halkın da e, gittiğimiz her yerde karşımıza çıkardığı toplumsal barıştır. Bugün toplumsal barışı sadece ve sadece Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bu toplumsal barışın sağlanacağı çok açık bir şekilde ortaya çıkmıştır. Bugün ülke maalesef kan gölüne dönmüştür. Analar ağlamaktadır ve Cumhuriyet Halk Partisi iktidarıyla bu sorunun çözülmesi için daha önceden belirlediğimiz o ilkeler doğrultusunda biz samimi bir şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Geldiğimiz süreçte vekilimizin bahsettiği gibi koalisyon sadece üç aylık bir koalisyon hükümeti kurulması talebiyle gelindiği için kurulamamış ve bugünkü belirsizlik ve istikrarsızlık sürecine girilmiştir. Biz bunun da sebebinin saraydaki zat olduğunu biliyoruz. Bugün saraydaki zatın yaptığı açıklamaya göre bir Kasım seçimi istikrar veya istikrarsızlık oylaması olacakmış. Biz çok iyi biliyoruz ki, halkımız çok iyi biliyor ki bugün eğer ülkede bir istikrarsızlık varsa bunun sebebi bizzat kendisidir ve halk bunun bir Kasım'da sandıkta hesabını soracaktır.